Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kafa Topu iki oynuyorum. Oynuyoruz. Ee, adını unuttum. Heh, etkinlikte e, puan ustasını ben bayağı kastım sayısında. Sıram iki yüz yetmiş beşe ulaştı. Şöyle gideyim bakayım bir. Yani hiç olmazsa yüzün altında olsak bile olur. Tam üç yüz puanım var. Bakayım şöyle. Ah, yanlışlıkla profile girdim. Heh. Buradayım. üç yüz. Eğer bir maç kazanırsam su su adamın ah su adamın altına gideceğim. Evet, şuradan oynayalım. Hı. Hadi. Oha, bu nasıl bir rakip daha? Çok çok şey böyle. Çok. Aa. Hı, tamam. Gol attık. kırk bir seviye adamla oynuyorum ya. Ben otuz altı seviyeyim. Ah be, basamadım. Aha, tamam, gol. Hı, tamam. Hı. Aa, anas, aa nasıl girmedi? Oha. Ha, o. Ha, kırk Masamo ya. Nasıl ya? Masamo kırk bir seviye adamı karşıma çıkarmışsın. Bir de benden kazanmamı bekliyorsun ya. Oo, kazanamam ki ben bu. Çık çık. Dur bir, bir mücadele edeyim. Heh, tamam. yedi dört yedi beş dur, olacak gibi ya. Hı, tamam. Dur dur.
Aa, A F K mı adam lan? Kendi kendine gol attı. Ha adama bak iyi ki çıkmamışsın, bak geliyorum. Dur geliyorum dedim. Şöyle. Ha, tamam. Yendim ya. Tamam yendim. Bu video bir e, kaç dakika olur? Ah. Arkadaşlar reklam çıktı da e, durdurmak zorunda kaldım. E, ne diyordum? Bu video bir yedi dakika olur ya. Aynen olur yedi dakika. Şimdi oynayalım. İnşallah kırk bir level çıkmaz çünkü çok adaletsiz oluyor da. Yine de yendim. Şey demiş miydim ya? Demeseydim, dememişsem yine de diyeyim. Ee, Lords Mobile e, videosu istiyorsanız e, on beğeni e, on beğeni dur ya on beğeni e, gelsin. Hani like. Şöyle. Hı. Hı, tamam, gol. Adama ters yön yaptım diyecekken ters yön geldi bana geldi. Hı. Aa, ben üstten atarım diye düşündüm. Alttan attım lan. Ah be. Nasıl giriyor? Adam Kafkas safkasını takmış. Ya Masamo ya. Çıkayım ya. Maç daha yapayım. Hiç adaletli değil. Masamo. <clears throat> Videolar çok gelecek. Çünkü e, abone olmuyoruz. Abone olun. Ah, rakip bekleniyor. Ah be, dur su görünmezliği açayım. Aa, görü sanki top görünmez oldu. Adam şaşırdı bir anda. Ah be. Adam her şeye bir süper güçle karşılık veriyor yani. Ah. Evet arkadaşlar, küçük bir isim çıktı. O yüzden az önceki maçta da yenildik. Bakalım sıralama kaç? Hmm. iki yüz altmışa yükselmişsiniz. Hmm, iyi. Hala şeyimiz var mı bakayım. Şöyle. Evet, hala iki katımız var. Ee, bu son maç olsun. Şimdilik. Çünkü bayağı uzadı, yedi dakika. Yok şimdi sekiz dakika oldu. O yüzden kapatmam gerekiyor. Çok uzun olursa siz sıkılırsınız. Aa, adam topu vurarak değil ittirerek attı golü. Tamam. Tamam. üç bir. Süper güçlerimi engelledi adam. Adam boşu boşuna süper güç kullanıyor ha. Sanki süper güçleri ben kullanıyormuş gibi oluyor. Mesela büyük topu kendine kullandı adam. Şöyle bir görünmez olayım. Hı.
Hı. Görünmez olunca ileriye doğru yürüyünce e, sanki hayal etmiş gibi oluyorsun. Zaten amaç o değil mi? Görünmez olunca hayalet olmak. Şöyle. Like atmayı, bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açınca attığım videolardan haberdar olursunuz. O video bayağı uzadı. on dakikayı gel bulduk. Tamam. Tamam. Hı. Kazandık bu videoyu. Evet arkadaşlar, reklam çıkmıştı. Atladım. Hmm, kariyer, ay kariyer demişim. Sezonda sonunda almışsız, onu da almışsız. Kim? Hmm. İyi şeyler var ya. Su hani hmm, nerede o? Dur. Heh, bu çok iyi oluyor ya. Neyse. Ee, evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.